Kanka tonla presler koş mageler koş koş koş. Koşmayan toptur kanka. Koş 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 koş.
Onu aldım, onu aldım. Stres stres.
Vur, vur,
Bana vuruyor.
Sürekli vur, ben DC oldum.
Ton at, ton at.
Bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü. %50. %50 cehennemde sonsuz işkence. Yani bitmiyor da.
Orada çiğ köfte yoğurma şeyi de var benim elimde. Ondan da yoğururuz.
Yapma abi, etme abi, biz keriz değiliz abi. Varsa enayi keriz.
Alo Gordion abi, serverlerin birleşmesine 3 ay var kb bizi tokatlayacak, şimdiden ittifak kuralım mı?
Of, of. Ulan hasta oluyorum ben bu alemden keyif alıyorum. Kur'an çarpsın var ya. Allah.
Never Stop kanalımıza alımlar başlamıştır.
Gelinini giyen erkekleri bekliyorum.
Üstelik içeride çok yakışıklı erkekler de var.
Erkek.
Küçül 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 küçül. Bak beni dinle, çift tek Kanka bas uzun çiftlemeni, bas uzun çiftlemeni.
Varıyor gördü galiba. Dur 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 kanka dur.
Bekle.
Hadi.
Koş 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 koş. Hazır solu vur vur.
Lan sen bir garip Keloğlan, senin neyine gümüşten zurna.
Koş önüne geri geleceksin. Koş. Geri gel. Geri gel. Dön arkaya 60'larla kanka hazır vur. Hemen geri gel 60 vur Jonka.
Aldım.
Geri gel. Dön 70'lerle kanka koş. Kürün hazır 70'i koş hazır. Hazır vur 70'ini vur 70'ini vur geri gel. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Toplan içe.
Ton attılar.
Koş üstlerine.
O kadar merhabamız, dostluğumuz var, arkadaşlığımız var. Buradan çağırıyorsun bizi çorba içirmeye. Lan bizim kedimiz bile döner yiyor. Sen bizi eşek kadar adamı gel çorba ısmarlayayım. Ne çorbası lan? Size yemin ediyorum ha bir Afrika'daki maymun ha bir bor.
Bekle. Mara çekmeler bekle. Mara çekmeler yürü yürü sola hazır. Çek bas çek bas çek bas çek bas çek bas.
Çektim vur.
Vur ikine vur ikine vur ikine vur ikine vur.
Aldım.
Vur bana bas vur bana bas vur bana bas.
Yat aşağı.
Vur. 60'ı vurunca geri gel hemen 60'ı vurunca geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Dön bana çekmelerle kanka hazır. İleri. Çekiyorsun direkt bak hazır. Hazır. Hazır çek bas.
Çektim.
Çektim vur.
Vur ikine vur ikine.
Geri zekalılar.
Neyin varsa vur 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 neyin varsa vur vur.
And always wonder why best things in life they come for free. Only when I'm feeling lonely, let the rising slowly, way too late to go to sleep. Trying not to lose my mind.
60'larla solda hazır, vur geri gel. Hemen geri gel, hemen geri gel. Bak 60'ını vur geri gel solda. Geri gel, geri gel. En sağa dön bana çek, bana hazır. Çek vur 70'ine.
Çek.
Güzel. 5 at. At 70'ini, at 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 at. Şimdi gel kes, içindekileri kes, içindekileri kes.
Varıyor
Sapladım içini Aldım
7 7.
İçinizdekileri kes, içinizdekileri kes.
Bak Bir onu ben aldım.
İçinizdekileri Yürü üstlerine, yürü üstlerine, yürü. 60 vuracağım direkt.
Onu ben de şimdi aldım onu.
Böyle dön sağla 60'larla hazır.
Kaynamış.
Öyle feryatlar duyarız ki gerçekte neyin yandığını bilmek istemezsiniz. Sorun basursa mutlaka doktora gitmelisiniz.
Vallahi senden bir bok olmaz bak. Allah belamı versin, bir bok olmaz. Yani nasip olur ölmezsek 10 sene sonra falan tekrar konuşalım. Gene sen sürüm sürüm sürüneceksin.
Running check, cutting work, I'm in the field, yeah. All my bogies catching heat, I'm with the ski, yeah. I done told you I don't understand the feet, yeah. And I told you I don't understand the treat, yeah. Running check, cutting work, I'm in the field, yeah. All my bogies catching heat, I'm with the ski, yeah. I done told you I don't understand the feet, yeah. And I told you I don't understand the
Bana çekmelerle kanka. En sollu, en sollu bak. 60'larla uzat 60'ın hazır. Hazır 60'ın vur.
Çektim vur.
60'ın vurunca geri gel. 60'ın geri gel. Dön 70'lerle hazır.
Allah on numara çektiniz be.
Arkayı topla sil. Arkayı topla sil.
Aldım kokuyu.
Kör attım ben bunları. Geri gelin. Geri gelin. Geri gelin. Nova atacağız kanka. Dağılın dağıl dağıl dağıl. 2 nova hazır. Vur vur 2 nova vur. 2 nova vur. 2 nova vur 45 at adamlara. Adamlara 45.
Körüm ben ama bir
Ton at sonra. Ton at sonra.
Şimdi aldım.
Ton at sonra. Ton at.
Aldım.
Ton at. Ton at.
Gececi tek
Kurbanlık koyun gibi koştu.
Kanka yola Gel. Dön 60'larla hazır. Vur. 60'ı vurunca geri gelin kanka.
Aldım.
Geri gel. Dön 70'lerle bana bas hazır. 70'lerle hazır.
Hazır mana.
Hazır çek bas.
Çek çek.
FR45
Direkt onu alacağım sonra.
Restore attım.
FR45 vur koş üzerine koş koş koş. Koş koş koş. Kerem birlik atıp darlayın. Koş üzerine koş. Niye ton atıyorsun?
Ton stop.
Benim babamın resminin ne işi var senin bilgisayarında? Ne alakası var ya? E bu benim babam ya.
Koş kanka koş üzerine koş geri geleceğiz.
Sağına dikkat et.
Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Zeskil yap.
Mala bak.
Aldım o. Adam L.
Koş üzerine.
Salak ya.
Sağdan restorası.
Oğlum bana İşte. Çek bas.
Çektim.
Vur işte vur işte vur.
Onu aldım.
Vur işte vur. Bana bas vur işte vur.
Hayır.
Üçü de at.
Selamun aleyküm.
Ha, feleğe vurun sonra. Feleğe vurun. Doğru 70'ler.
Evet sen geliyor kanki.
En sağ dön, en sağ dön, en sağ dön, en sağ dön 70 hazır.
Hazır olma çekin. Çek çek çek.
Hemen geri gel 70 yürü 70.
Bay bay.
Geri gel vur geri gel.
Korka korka cennete gideceğine osura osura cehenneme git ya. Bu sanal maymunlardan mı korkacaksın?
70'lerle mageler hazır. Sollu. Hazır. Vur 60'ı geri gel. 70'te vur, 70'te vur, geri gel. 70'te vur.
Görmediler.
45 at sağlı. Sağlı 45 at.
Hay Serdarizm, hay Serdarizm.
Çift 45 at at. Çift 45 atınca geri. Vur 60'ını. Tek 60 vur devam et 70'lerle direkt. Devam et 70'lerle hazır. Koş ileri 70'lerle hazır. Zeskil yap.
Kaldı 3.
7 saat tepeye doğru kanka. Ön kapıyı koş şimdi sollu kanka sen de koş. Mana çekiyorsun direkt kanka ucu hazır. Çek bas.
Çektim.
Mana bas vur, mana bas vur, mana bas vur, mana bas vur. 45 ne abi. Nelerle kanka hazır. Hazır 60'ın hazır. 60 60 hazır. Hazır. Vur 60'ını bana çek.
Çektim vur.
Çek vur, çek vur, çek vur, çek vur, çek vur. Neyin varsa vur, neyin varsa vur, neyin varsa vur. İki tane vur koş. 70'lerle hazır. Vur 70, vur 70 vur. TR 45 at ileri.
Koşun şu salaklara.
Aha VS.
Mana çek yüzde kaç? Var mı?
Var kanka, var var.
Tamam. Buff Filiz var solda tut, evet.
7 vur.
Tekle, bir tane vur koş kanka. Tamam koş. 60'larla dara koşacaklar. Partileri daha. Sağlı koş kanka. Toz bas 60'larını aç koş. Uzat 60'larla kanka. Uzat hazır.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
60'larla uzat hazır. Hazır 60'ın vuruyorsun kanka. Hazır 60. Magelere koş koş hazır vur. 60 geri gel. 60 öyle ben geri gel.
Çok iyi.
Kes şu malları.
Kes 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 kes.
Kes.
Boy yok, meslek yok, tip yok, para yok, sermaye yok.
Adam silin, adam silin 60'larla kanka koş hazır.
Hükümdar silik.
Çiftle koş kanka, adam tekleme koş. 60'larla önüne aç 60'ını hazır. İleri vuracağım bak hazır. Hazır şu magelerin üstüne doğru koş. Durma durma magelerin üstüne koş 60'larla kanka.
Hep koş üzerine.
Dön geriye ya. Hazır. Hazır çek bas.
Çektim.
Tek vur devam et, tek vur devam et. Solda ikinci numara, 2 numara direkt tepe hazır. Hazır tepe 2 numara direkt hazır. Hazır vur. Vur tepe 2 numara vur. Mana bas. Mana bas 2 numara vur. Vur 45 lan.
Bana ben aldım.
Çık 45 lan. Çık 45 lan. At. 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 Geri git dışarı çemberi aç. Hazır 60 vur. Hemen geri gel. Tek geri ilerle 60 geri gel. Dön 70'lerle hazır. Hazır çek vur 60'ını. Çek vur 60'ını. Çek vur 60'ını.
Aldım Aldım o.
45 lan. Yürü üstlerine kanka. Sağ da bana çekmelerle kanka hazır.
Hazır.
Çek bas.
Çek.
Çektim vur oturdu.
Geri gel 60 geri gel. Beni dinle. Çekme. Dön 70'lerle kanka hazır.
Çektim ben. Taraf çek.
Aç 70'ini koş hazır. Vur vur geri gel.
Çek abi çek çek çek.
70'i vur geri gel.
Aldım.
Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri çık çık. Dön üstlerine kanka. Dön üstlerine dön.
Oğlum akıllı olun, geceleyin yok mu korkudan spor ayakkabıyla.